Herkese merhabalar, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tatil makyaj çantamda ne var videosu çekiyorum. Çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım çünkü çok heyecanlıyım. Şimdi evet, bu arada tabii ki düşünemediğim için video çekimim çok muntazam, çok düzgün olmayabilir. Şöyle. Bu arada makyaj çantam Dirty Works'ün makyaj çantası. Şöyle cırt cırtlı şu şekilde açılıyor. Şöyle yan döndürürsek daha güzel olacak galiba. Üç tarafı var. Şöyle üç bölmesi var gördüğünüz gibi. İsterseniz hemen şu büyük gözde esas makyaj malzemelerin bulunduğu gözle başlayalım. Bu inanılmaz derecede büyük bir çantaymış. İçine her şeyimi aldı. Hemen sıradan başlayalım. Şunu da şöyle kenara alayım. İlk ürünüm Naomi Campbell'ın Cat Deluxe isimli bu çanta boyu, küçük boy parfümü. Benim senelerdir çok severek kullandığım ve bittikçe almaya devam ettiğim bir parfüm. Benimle artık özdeşleşmiş bir parfüm. Çok daha severek kullanıyorum. Elime gelen karışık ürünlerle başlıyorum. Devam ediyorum. Bu Nivea'nın Lip Butter'ı. Güneşten dolayı benim dudaklarım çok çabuk kuruduğu için, çok sık kuruduğu için sürekli tazelemem gerekiyor. Ben de daha yoğun nemlendiricileri tercih ediyorum. EOS bu havalarda çok fazla işime yaramıyor. Ben de o yüzden tatile gelirken Nivea'nın Lip Butter'ını yanıma aldım. Benimki vanilya ve makadamya fındığı aromalı olanı. Nemlendirmesinden oldukça memnunum. Çok da severek kullandığım bir ürün. Bir sonraki ürünüm L'Oreal'in çokça videolarımda bahsettiğim Studio Secret isimli bu makyaj altı bazı. Bu gözenek sıkılaştırıcı bir baz. Bunu çok sevdim. Çünkü hem gözeneklerim çok açık olduğu için hem onları kapatıyor hem de çok güzel şekilde makyajımı sabitliyor. Şöyle aslında bayağı da kullandım. Görebilirsiniz. Tamamen doluydu. Çok beğendiğim bir ürün oldu. O yüzden her daim tabii ki bu sıcak havalarda da makyajımız sabit kalamadığı için mecburen ihtiyacımın olduğu bir ürün. Bir diğer ürünüm Gratis'te satılan, biliyorsunuz Essence ürünleri Gratis'te satılıyor. Bu keçe uçlu eyeliner Essence'ın bu waterproof eyeliner'ı. Çok sevdiğim bir ürün oldu. Kesinlikle göz kapağıma pudra sürmeden bile çok güzel sabitlenip asla göz kapağıma bulaşmayan muhteşem bir eyeliner. Ucundan dolayı da çok güzel ince hatlar yaratmanızı sağlıyor. Kesinlikle bittikçe almaya devam edeceğim bir ürün.
Şöyle elime fondötenim geldi. Fondötenim her zamanki gibi Note'un, fakat bir değişiklik var numarası ve isminde. Ben normalde Mattifying Extreme Foundation'ını kullanıyordum ama şu an Detox Protect isimli bu şeyini kullanıyorum. Fondötenini kullanıyorum. Şöyle acaba kameram netleyebilir mi? Netleyemiyor galiba. Evet. Ben artık cildim tatil yüzünden koyulaştığından 04 numaralı Sand rengini almıştım. 03 numara medium beige rengini kullanıyordum. Bundan da oldukça memnunum. Yapısı zaten aynı. Hiçbir değişiklikleri yok. Sadece dediğim gibi rengi koyu. Oldukça memnun kalarak kullandığım bir fondöten oldu. Bir sonraki ürünüm. Yanıma çok fazla aslında her makyaj malzemesinden sanırım birer tane aldım ama yanıma en fazla aldığım ürün sanırım ruj oldu. Rujlardan da bu L'Oreal Paris'in Color Rich serisinin bu koleksiyon rujları. Bu bendeki Evas Nude. Oldukça severek kullandığım bir ruj. Neredeyse her gün sürüyorum. Çok güzel pembe alt tonlu bir nude diyebilirim. Çok beğendiğim bir ruj oldu. Bu serinin bende kırmızısı da var. Hatta o da yanımda. Birazdan <laughs> çantadan o da çıkacaktır. Evet. Bir sonraki ürünüm yine son zamanlarda hiç vazgeçemeden kullandığım, sürekli gözümden hiç çıkarmadığım Flormar'ın Smoky Eye kalemi. Bir tarafı şu şekilde normal kalem. Diğer tarafı ise onu dağıtmanız için aplikatörü var. Ben hayatımda inanın şimdiye kadar hiç bu kadar gerçek bir waterproof kalem kullanmamıştım. Çok beğendim. Muhteşem. Denize giriyorum, çıkıyorum. Mümkün değil. Hiç çıkmıyor gözümden. O yüzden çok memnun kaldığım bir ürün oldu. Bu arada bendeki Carbon Black rengi. Yani üstünden silinmiş galiba ama evet, şurada yazıyor. Bir diğer ürünüm hele şükür alabildiğim Note'un Full Coverage Concealer'larından <laughs> 04 Medium Sand rengi. Bunu fondötenimle birlikte aldım. Fondötenime göre cildimde biraz daha aydınlık kalıyor. Daha beyaza yakın bir rengi olduğu için. Ama inanın kapatıcılığından ve yapısından oldukça memnunum. Likit olan formunu almakla kesinlikle çok doğru bir şey yapmışım. Biliyorsunuz bende stick'i de var ama likitinden çok daha memnun kaldım.
Bir diğer ürünüm, çok fazla kullanmamama rağmen yaz zamanlarında yanımdan ayırmadığım yine de MAC'in Pre-Prime Maskara Bazı. Ben bu ürünü oldukça çok seviyorum. Şu an bu aralar çok fazla kullanmasam da yine de mutlaka makyaj çantamın vazgeçilmezleri arasında. Kirpiklerimi çok güzel dolgunlaştırıyor. Harika şekilde kirpiklerimi böyle uzatıp çok güzel şekil veriyor. Ne desem bilemedim bununla ilgili ama inanın çok beğenerek kullandığım bir ürün. Bir sonraki ürünüm, sanırım biraz hızlı anlatmam gerekecek çünkü daha çok ürün var. Rimmel London'ın Scandaleyes kalemlerinden 5 numaralı nude rengi. Ben bu kalemi de oldukça severek kullanıyorum. Her makyajımda gözümün içine eğer siyah kalem çekmiyorsam mutlaka gözümün içinde bu kalem var. Diğer bir ürünüm şöyle artık rengi yavaştan dönmeye başlamış olan Essence'ın Lash and Brow kaş sabitleyici jeli. Bunu da inanın çok sevdim. Oldukça da kalıcı ve başarılı buldum. Keşke daha önce bulup alsaymışım ama ne yazık ki bulamıyordum. Fakat iyi ki almışım. Oldukça memnun kaldığım bir ürün oldu. Makyaj çantama böyle devam edelim istedim. Bir tane BB krem çıktı. BB krem biliyorsunuz bahsetmiştim sanırım. Diadermi'nin BB kremi. Fakat rengi bana çok koyuydu. Ancak yeni yeni kullanabiliyorum. Evet, aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Oldukça da bronzlaştığım için artık bu cildime tam oluyor ve çok beğenerek kullanıyorum. Gerçekten çok memnun kaldığım bir ürün. Lift Plus serisinin Creamy Tainty galiba, <laughs> emin olmamakla birlikte. Serisinin ismi sanırım bu. Bendeki de yazıyordu ama bir saniye, nerede acaba? Medium rengi olması lazım. Evet, orta ton diye geçenlerden. Ama orta tona göre bence fazlaca koyu. Denemeden sakın <laughs> sakın almayın. Bir sonraki ürünüm, Instagram'dan da paylaşmıştım. Bana gloss'u sevdiren muhteşem bir ürün. Rimmel London'ın Oh My Gloss serisinin 130 Pur isimli ya da nasıl okunuyorsa bu güzel gloss'u. Daha çok pembeye yakın ama burada şişede göründüğü kadar koyu rengi olmayan bir gloss bu. Çok beğendim. Yapış yapış bir his bırakmıyor. Kesinlikle dudaklarınızı rahatsız etmiyor. Ve günün sonunda artık silindiğinde dudaklarınız hala nemliymiş. Sanki bir lip balm uygulamışsınız gibi görünüyor. Çok memnun kaldığım bir ürün oldu. İyi ki almışım.
Bir sonraki ürünüm, bu aralar fardan tekrar kaş kalemine dönerek kaşlarımı kalemle doldurmaya başladım. Çok daha bu şeyden memnun kaldım. Nedenini soracak olursanız, bu arada tek elimle kamerayı tuttuğum için ne yazık ki tek elle bunları açıp kapatmak çok zor oluyor. Wet n Wild'ın bu hem kaş hem göz kalemi olarak kullanılan kalemlerini ben çok beğendim. Bunlar çok uzun kalemlerdi. Ben anca işte yeni yeni kullana kullana normal bir kalem boyutuna getirebildim. Kaşlarımla birebir aynı renk. Çok doğal dolduruyor ve üstüne Lash and Brow'la birlikte şu ikisi benim özellikle yaz aylarında makyaj bile yapmasam vazgeçemediğim tek ürünüm oldu diyebilirim. Şimdi bir sonraki ürünüm, artık maskaralara geçtim ama evet, zaten iki tane maskara var yanımda. Bir tanesi Max Factor'ın False Lash Effect serisinin Clump Defy isimli bu maskarası. Bunun yapısını çok beğendim. Biraz yoğun değil, az gibi. Yani formülasyonu diğer Max Factor rimellere göre daha az bence ama yine de çok beğendiğim bir ürün oldu. Fırçasını da şöyle size göstereyim. Fırçası da daha çok kıvrık kirpikler yaratmak için ve kirpiklerinizi kaldırmak için bence tasarlanmış. Oldukça beğenerek kullandığım bir ürün oldu. Evet, şimdi bir sonraki ürüne geldi sıra. Bu da son zamanlarda yanımdan hiç ayırmadığım, makyaj çantamın içinden neredeyse hiç çıkmayan bir ürün. Bu da The Balm'ın Mary-Lou Manizer'ı, yani aydınlatıcısı. Muhteşem bir renge sahip. Harika bir dokusu var. Çok doğal bitişli, bayılarak kullandığım inanılmaz bir ürün. Ben indirimde almıştım. Ortasını çok hafif hafif oymaya başladım ama tabii ki bu ömürlük bir aydınlatıcı benim için. Sadece elmacık kemiklerimin üstüne ve çok hafif kaş altlarıma uyguluyorum. Bir de bazı zamanlarda makyajıma göre dudağımın üstüne uyguluyorum. Çok beğenerek kullandığım bir ürün oldu. İyi ki almışım dediğim bir ürün. Bir sonraki ürünüm, evet, yine bu L'Oreal'in koleksiyon serisinde çıkan kırmızı ruju. Bendeki Black's Pure Red. Şöyle size rengini de göstereyim. Mat bitişli, muhteşem bir kırmızı. Bana kırmızı ruju sevdiren yeni bir ruj. Çok severek kullandım. Şimdiye kadar hiç kırmızı ruj kullanmazdım. Zaten koleksiyonumdaki tek kırmızı rujum da sanırım bu. Bayıldım, muhteşem. Aranızda kullananlarınız varsa mutlaka fotoğraflarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, bir sonraki ürünüm. Bu arada ne kadar çok şey getirmişim yanımda. Bu MAC'in Sweet Sentiment isimli bu allığı. Emin değilim, bu bana bir hediye geldi ama sanırım bu bir koleksiyon ürünü. Çok tatlı, muhteşem bir rengi var. Biraz yoğun pigmentli, o yüzden biraz dikkatli kullanılması gerekiyor. Çok hafif bir pembe. Fakat sürdüğünüz zaman Alice Harikalar Diyarında gibi görünebiliyorsunuz. Bir diğer ürünüm Sephora'nın kalem tıraşı. Bunu da çok severek kullanıyorum. Yaklaşık bir 4-5 senedir benle. Hiçbir şekilde bıçağı körelmedi. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Bir sonraki ürün zaten benim favorilerimde olan Rimmel London'ın Stay Matte pudrası. Bununla yüzümdeki makyajı sabitliyorum. Parlama yaşadığım bölgeleri sabitliyorum. Parlamalarını engelliyorum. Çok daha sevdiğim bir ürün. Bittikçe almaya devam edeceğim. Hemen Max Factor'un bir maskarası daha. Bu 24 saat kalıcı bir maskarasıymış. Yine False Lash Effect serisinden. Bold Volume diye geçiyor. 24 saat kalıcı rimeli. Gerçekten 24 saat kalıcıymış. Siz eğer çift fazlı göz makyaj temizleyicileriyle silmezseniz gözünüzden çıkmıyor. Hemen bunun da fırçasını göstereceğim. Gerçekten tombul, kocaman, kirpiklerinizi çok uzatan, feci şekilde volüm veren muhteşem bir maskaraymış. Keşke bu kadar kalıcı <laughs> olmasaymış ama tabii denizde, havuzda çok iyi oluyor. Çok beğendiğim bir maskara oldu. Bütün tatilim boyunca hep gözümde. <laughs> Hiç mümkün değil, çıkartamıyorum. Sonra devam ediyorum. Maybelline'in Color Tattoo'larından On and On Bronze rengi. Bu benim zaten favorim. Çok beğenerek kullandığım bir krem far. Bunu sürüp, rimelimi sürüp direkt dışarı çıkıyorum. Çok pratik geliyor bana. Çok da sevdiğim bir ürün. Bir sonraki ürün yine benim favorim olan Wet n Wild'ın Creme Brulee isimli bu güzel farı. Bitecek diye inanın çok korkuyorum ama mecburen de kullanıyorum. Umarım İzmir'deki gratislerde tekrar bulabilirim. Çünkü stokta ne yazık ki bulmak mümkün olmuyor bu farı. Çok yüksek pigmente sahip muhteşem bir krem rengi. Göz kapaklarınızın üstündeki renk eşitsizliğini bile neredeyse kapatıcılar kadar kapatabilen bir far. O yüzden bayılarak kullanıyorum. Yine makyajımın yıldızlarından biri olan Bobbi Brown'un Bisque Corrector'ı. Bunu da inanın yanımdan bir saniye bile ayırmıyorum. Bir makyaj yaparken köşesine tırnağımı sapladığım için ne yazık ki çok çirkin görünüyor. Fakat çok beğenerek, çok severek kullandığım ve ortasını resmen artık oyduğum bir ürün. Umarım bitirip yenisini almak da kısmet olur. Çok beğeniyorum, çok severek de kullanıyorum. Şöyle Solingen'in bir tane cımbızı çıktı.
Rimmel London'ın Sun Shimmer isimli bu bronzer'ı. Bunu da çok seviyorum. Bendeki bir numarası. Bir sonraki ürün Flormar'ın R16 isimli bu bordo ruju. Bu hangi seridenmiş? Revelation Perfect Lipstick serisinin rujlarıymış. Bunlar tam olarak mat diyebileceğimiz rujlar değil fakat parlak da değil. Tam ortada. Kalıcılıkları da yine orta. Çok da severek, beğenerek kullandığım bir rujdur seri olarak. Fakat hani bu sadece koyu renkli ruj yanımda bulundurmak için aldığım bir ürün oldu. İki tane rujum kaldı geriye. Biri Golden Rose'un Velvet Matte serisinin bir numarası. Bunu çok beğenerek kullanıyorum. Kinda Sexy'ye benzeten çok oldu MAC'in fakat alakaları yok. Kinda Sexy çok daha turuncu alt tonlu. Bu çok daha kahverengiye dönük bir renk. Buna tam olarak bir nude diyebiliriz. Çok beğenerek ve çok severek çantamdan hiç ayırmadan kullandığım bir ürün. Ve makyaj çantamın yıldızı olan MAC Kinda Sexy. Bittikten sonra mutlaka yerine tekrar alacağım bir ruj. Zaten gördüğünüz gibi çok az kaldı. Artık kullanmaya neredeyse kıyamıyorum. Ve inanın çok severek kullanıyorum. Yan yana Golden Rose'la evet birebir aynı görünüyorlar fakat dudakta inanılmaz farklı duruyorlar. Benim bildiğim kadarıyla Golden Rose'un Velvet Matte serisinin 23 numarası Kinda Sexy'ye dupe olarak gösteriliyor. Ben henüz görüp bakamadım. Fakat mutlaka bulduğumda bir deneyeceğim. Geriye kalan son 3 ürünüm ise ojelerim. Bir tanesi Flormar'ın Satin Silk Satin serisinin SS03 Lingerie rengi. Bu bir kum rengi. Çok güzel bir renk. Çok severek kullanıyorum. Bu yine Flormar'ın Jelly Look serisinin 20 Rich Purple isimli ojesi. Bu da çok güzel. Siyaha bordoya yakın bir mor. Çok beğenerek kullanıyorum. Ve son olarak da çok severek yine kullandığım Rimmel London'ın 403 numaralı Hipnotize bu ojesi. Bu hafif mürdümlük içeren bir kırmızı. Bunu da oldukça severek kullanıyorum. Bu tarafa koyup öbür tarafa <laughs> sığdırmadığım bir ürün. Tek bronzer aldım yanıma. O da H&M'in bu bronzerı. Şu an bana biraz koyu gibi geliyor ama yani koyu gibi derken kışın çok daha severek kullanıyordum ama yine de yanımda bulunduruyorum. Çünkü paketlemesi küçük olduğu için yanımda taşıması hoşuma gidiyor.
Pastel'in Nude far paleti yanımda. Şöyle renklerine bayılarak kullanıyorum. Çok seviyorum. Her neredeyse makyajımı İzmir'de de tatilde de hep bununla yapıyorum diyebilirim. Diğer bir far paletim ise, bunu ne yazık ki açamayacağım çünkü kapağını kırdım. Wet n Wild'ın Comfort Zone paleti. Bunu da çok severek kullanıyorum. Özellikle şu baştaki iki rengini neredeyse her gün kullanıyorum diyebilirim. Burada bir tane bir kulak çöpü çıktı. Kulak pamuğu. Ve son olarak fırçalarıma geldik. Normalde fırçalarımı asla bu şekilde taşımıyorum. Fakat yine de mecburen bu şekilde koymak zorunda kaldım. Bu ilk fırçam isminin ne yazık ki bilmediğim Deluxe bir şey bir şey fırçası olabilir sanırım. Real Techniques'in böyle bir far fırçası. Flormar'ın yine numarası yazmadığı fakat bana bunu karıştırıcı fırça olarak sattıkları aslında bir far fırçası olan bu fırçası. Bunu biliyorum. Bu Crease fırçası. Yok. Yine Real Techniques'in Base Shadow. Evet, Base Shadow fırçası. Bunu da çok severek kullanıyorum. Yine Real Techniques'in kontür fırçası. Bu da aydınlatıcı uygulamada direkt elimin gittiği tek fırça diyebilirim. Bu da fırça aileme yeni katılan EcoTools'ün karıştırma fırçası olarak ben kullanıyorum ama esas işlevi nedir bilmiyorum. Üstüne hiç dikkat etmedim inanın. <laughs> Eğer bilenleriniz varsa beni de bilgilendirirseniz çok sevinirim. Ne yazık ki kirlenmiş bir Flormar'ın makyaj süngeri. Eclipse'in şöyle bir allık kontür fırçası var yanımda. Yine silinip ismini bilmediğim bir Real Techniques far fırçası. Ve son olarak da Real Techniques'in pudra fırçası. Hepsi Real Techniques neredeyse gördüğünüz gibi. Real Techniques'in fırçalarına ben neredeyse aşığım ve çok severek kullanıyorum. Gördüğünüz gibi makyaj çantam bomboş kaldı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve aranızda bu ürünlerin hepsinden az çok kullananınız vardır. Benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.